Necati
Çığlıkları duyabilir miyim?
Sevdik bana yeter
Çığlık duyamıyorum, çığlık.
Arkadaşım Patron eşi hızlı tatlı bu bina çok tatlı. Peyami dede kumda uykuda yatsın. Kadriye'nin kiloları heykelde kalsın. Anons geldi şimdi açık büfe yemeği. Sosis mideyi.
Rapçiler elleri görebilir miyim? Aşağı yukarı. Aynı anda. Kocaman alkışlar Kral Şakir için gelsin. Gençler şimdi ona şöyle yüksek bir sesle hoş geldin der misiniz?
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız?
Şakir, dostum siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Sizin sayenizde tabii ki. Bu AVM'de neredeyse kayboluyorduk. Ne kadar büyük ve güzel bir yermiş burası.
Aa.
Sesinizi takip ederek buldum sizi sonunda.
Şakir'cim Park City gerçekten çok büyük ve çok güzel bir AVM. Burada aradığın her şeyi bulabilirsin ama sen kaybetmiş gibisin. Ben Necati abiyi göremiyorum. Yoksa, yoksa Necati abi gelmedi mi?
Hayır hayır o da buralarda ama karnı çok acıkmış. Yemek yemeden gelemem dedi.
Ya bu Necati abi sürekli yemek mi düşünüyor? Ah Necati abi. Ama bak Şakir dostum burada minik arkadaşlarım var, değerli aileleri var. Onlar Necati abiyi de görmek istiyorlar. Onu buraya nasıl getiririz?
Benim bir fikrim var. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Necati abinin yanına gideceğim ve gözlerini bağlayacağım. Sonra da seni yemek alanına götüreceğim diyeceğim. Ama arkadaşlar bu planı uygulayabilmek için sizin de yardımınıza ihtiyacım var.
Ee sonra?
Bana yardım eder misiniz? Çocuklar, Necati abinin sizin yanınıza geldiğini anlamaması için sizin çok sessiz olmanız gerek. Ben gelene kadar sessizce bekler misiniz?
Güzel.
O zaman hadi bunu bir oyunla yapalım. Bir, iki, üç.
Tık.
Ben hemen geliyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz ama gitme tamam merdivenin başında bekle Necati abi. Burada bekle. Çocuklar Şakir'i duydunuz. Necati abi geldiğinde ne yaparsa yapsın, ne derse desin, konuşmak, gülmek yok tamam mı? Çok, çok sessiz oluyoruz.
Ne? Sahiden de yemek yerine mi geldik Şakir?
Evet evet Necati abi. Önce seni güzelce doyuracağız. Sonra da çocuklarla buluşmaya gideceğiz.
Yaşasın! Peki gözlerimi niye bağladın?
E, çünkü e, e, çünkü sana özel bir yemek yedireceğim.
Ne, ne çünkü? Hadi Şakir bir şey konuşuruz.
Sürpriz olsun istedim.
Hı, aferin.
Ne? Yoksa höşmerim mi?
E, yok.
Kadın budu köfte.
E, yok o da değil.
Lahmacun arası lahmacun.
Hı.
Oo iyice Sen. Hazırsan açıyorum gözlerini.
Hazırım hazırım.
Üç dediğimde sürpriz diye bağırıyoruz tamam mı?
Yemek için her zaman hazırım.
Hazır olun. Bir, iki, üç.
Hop. Tada!
O da ne? Ben neredeyim böyle? Burası yemek alanı mı şimdi?
Aa!
Yoksa, yoksa, yoksa bunlar da yemek mi?
<laughs>
Yemekler! Yaşasın yemekler! İşte şuradaki ufaklık mini hamburger galiba. Gel buraya.
Dur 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 dur.
Hayır hayır. Bunlar arkadaşlarımız yemek değil.
Evet.
Bak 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 bak. Şu da kıymalı pide galiba. Nasıl da yayılmış. Hemen yiyeyim şunu.
Ya hayır Necati abi çok ayıp oluyor Necati abi.
Yam yam yam.
Eyvah! Necati abi açlıktan kafayı yedi galiba.
Yemedim. Daha hiçbir şey yemedim. Aha şu çocuk da yoğurtlu mantı sanırım. Hemen yiyeyim.
Ya Necati abi çok ayıp ama lütfen sakin ol.
Dur Necati abi, dur yapma lütfen.
Dur dur. Aa.
Tutmayın beni.
Dur Şakir.
Hepsini yiyeceğim. Hepsini yiyeceğim. Gel buraya. Ver şu simidi. Oh aman kafayı yiyeceğim. Gel, gel buraya. Kaçma benden.
E, Keşke böyle bir şaka yapmasaydım. Herkesi yiyecek galiba.
Keşke Şakir.
Aa, gidelim dediğimde koşsaydım. Zaten formuma dikkat etmek için ben her yere koşarak giderim. Günde 11 adım.
E, koşalım diye de ben demiştim.
Sallıyor değil mi çocuklar?
O zaman kesin ben çok önemli bir şey yemişimdir.
Sallıyor değil mi?